Merhaba. Bugün kelimelerin yolculuğunda insanın verdiği değil aldığı bir nefese geliyoruz. Şükür. Hem kulun Allah'a yönelişi hem de insanın hayatla barış imzası. Şükür, yalnızca teşekkür ederim demek değil, neyin sana verildiğini görme becerisidir. Şükür, Arapça şükrun kelimesinden gelir. Kökü, şekere, görmek, ayırt etmek, verilen nimeti tanımak. Aynı kökten gelen şakir, nimet gören, minnet duyan. Şekûr, Allah'ın isimlerinden biri. Az da verilse çok karşılık veren. Bu kök Arapçada ilginç bir mecaza sahiptir. Şekr, iyi beslenen devenin süt vermesi demektir. Yani şükür yalnızca söz değildir. Alınan nimetin meyveye dönüşmesidir. Bu yüzden hakiki şükür, teşekkür ederim demek değil, verileni büyütmek, geri yansıtmaktır. Batı dilleri şükrü genellikle bir borç edim ilişkisi üzerinden kurar. İngilizce gratitude, Latince gratus, hoşnut eden, memnuniyet veren kelimesinden türemiştir. Buradan gratitude, karşılık verme zorunluluğu olmadan duyulan takdir demektir. Thank you bile aslında eski Anglo-Sakson kültüründe I owe you, sana borçluyum fikrinden türemiştir. Şükrün karşılığı davranıştır. Latince gratia, lütuf, bağış, iyilik. Batı düşüncesinde şükür, alınan iyiliğin geri verilmesi gereken etik bir borçtur. Doğu'da şükür, kalbi farkındalık. Batı'da şükür, sosyal denge ve karşılık. Bu ayrım önemlidir. Batı şükrü davranışa bağlar. Doğu şükrü bilince. Psikolojide şükür mutluluk duygusu değil, farkındalığın dönüşümüdür. Nörobilim der ki, şükreden insanlarda beynin ödül merkezleri sadece o an değil, uzun vadeli mutluluk devrelerini tetikler. Şükür, yokluğu inkar etmek değildir. Var olanı görme becerisidir. Bu, pozitif illüzyon değil, bilişsel yeniden çerçevelemedir. Eksik olana değil, olana odaklanmak. Ve en önemlisi, şükür mutluluğun sonucu değil, mutluluğu doğuran sebeptir.
Felsefede şükür üç filozofun cümlesinde derinleşir. Marcus Aurelius, Stoacı İmparator, şöyle söyler: Sahip olduğun şeylerin değerini bil, onları kaybetmeden önce. Stoacı'ya göre şükür, hayatla savaşmamak değil, verileni kullanıp kendini iyileştirmektir. Thomas Aquinas ise minnet, adaletin en ince biçimidir der. Aquinas'a göre şükür, iyiliği tanımak ve iyilik olarak geri vermektir. Kierkegaard, şükür insanın Tanrı ile kurduğu en sade monologtur der. Kierkegaard için şükür, neden sonuçtan önce gelir. Bir şey olduğu için değil, var olduğun için şükretmektir. Bu üç çizgi birleştiğinde şükür şuna dönüşür. Nimetin büyüklüğüne değil, insanın bakışına bağlı bir değer. Tasavvufta ise şükür üç mertebede yaşanır. Dil ile şükür, elhamdülillah, söz kalbin kapısını aralar. Kalp ile şükür, nimeti görüp yumuşamak, sadece sahip olduğuna değil, olduğuna da şükretmek. Üçüncü olarak ise hal ile şükür, nimeti harekete dönüştürmek. Yani verileni paylaşmak, kendini başkalarına rızık etmek. Tıpkı buğday gibi. Kur'an-ı Kerim şükrü bir matematik gibi anlatır. İbrahim Suresi yedinci ayette eğer şükrederseniz artırırım der Allah. Bu ayet bir teselli değil, bir yaratılış kanunudur. Nimet görülünce çoğalır, nankörlük edilince körleşir. Bu yüzden Sufiler der ki, şükür gördüğünü büyütür, görmediğini söndürür. Belki de şükür, hayatı değiştirme sanatı değil, yaşamın zaten bizimle konuştuğunu fark etme sanatıdır. Şükür, yetiyor demek değildir. Allah'ın verdiği hayatın farkındayım demektir. Şikayet karanlığı büyütür. Şükür, ışığı çağırır. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki kelimede yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.